Bu eğitimde sizlere halı üretim tarafında son bölüm olan raporlama menüsünden bahsedeceğim. Halı üretim raporlama ekranında halı kartı, barkod sorgulama, sipariş durum, iplik ihtiyaç, üretim rapor, depo durum, günlük giriş, sevk rapor ve kalite kontrol sayfalarını hızlı bir şekilde anlatacağım. Yönetim ve analiz süreçlerinizi güçlendirmek amacıyla özel raporlar modülümüzü hizmetinize sunduk. Bu yeni modül sayesinde genel ihtiyaçlarınız doğrultusunda statik analiz destekli raporlara erişebilirsiniz. Tasarladığımız özel raporlar, hem mobil platformlarda sorunsuz çalışmakta hem de kullanıcı dostu grafiksel bir panelle ilk açılışta hızlı bir veri görselleştirme deneyimi sunmaktadır. Sunduğumuz özel rapor hizmeti, tamamen ihtiyaçlarınız doğrultusunda ile kodlanmaktadır. İlk açılışta bu haftanın üretim raporunun karşıma çıkmasını istiyorum gibi spesifik talepleriniz bizim için yönlendiricidir. Bu talepleriniz ışığında kişiselleştirilmiş raporunuzu hazırlayarak hem mobil hem de masaüstü platformlarda kullanabileceğiniz, ilk açılışta grafiksel bir özet sunan kullanıcı dostu arayüzünüzü entegre ediyoruz. Halı kartı. Siparişe ait tüm halı kart listesi burada görünmektedir. Halı kart kodlamasına ait ebat, tanım, desen, palet ve iplik renk kodlarını görebilirsiniz. Barkod sorgulama. Bir halıya ait barkod bilgilerini sorgulayarak müşteri, sipariş, desen, hareket, ebat, dokuma tüm bilgilere erişebilirsiniz. Sipariş durum. Bir müşteriye ait sipariş durum raporunu görüntülemek için kullanılır. Bu rapor içerisinde adet, depo, sevk ve metrekare bilgilerine erişebilirsiniz. İplik ihtiyaç. Sipariş üretilmeden önce iplik ihtiyacını görüntülemek için kullanılan bir rapordur. Örgü, renk, lanset ve hav boyuna göre bu rapor değişkenlik gösterir. Üretim rapor. Planlamanın dokuma için sipariş giriş bilgisine ait üretim metrekare bilgisini gösteren rapordur. Bu rapor görüntülenmesi için dokumanın tamamlanmış olması gerekmektedir. Depo durum. Gerçek zamanlı stok seviyelerini takip etmek için tasarlanmıştır. Her bir sevkiyat işleminin ardından otomatik olarak güncellenerek depodaki mevcut toplam halı stoğuna dair güvenilir ve anlık bilgi sunar.
Günlük giriş raporu, bir depoya yapılan günlük stok girişlerini özetler. Raporun ana odağı, konfeksiyondan depoya aktarılarak tamamlanan sipariş miktarını net olarak gözlemlemek ve ne kadar sipariş tamamlandı sorusunu cevaplamaktır. Sevk raporu, siparişlerin yükleme aşamasındaki durumunu merkezde barındıran bir takip raporudur. Raporda, müşteri özelinde yükleme durumunun yanı sıra, sevk edilen ürünlere dair metrekare bazlı detaylar da sunulmaktadır. Kalite kontrol, tüm test süreçlerinin başarılı ve başarısız olarak kategorize edildiği bir performans raporudur. Hatalı ve başarılı testlerin net bir şekilde raporlandığı bu doküman, iç ve dış denetimlerde en çok talep edilen raporlardan biridir. Raporlama ekranındaki kişiselleştirme ayarlarınız görünüm, filtrele gibi artık otomatik olarak kaydedilir. Bu sayede her girişinizde aynı düzenlemeyi tekrarlamanıza gerek kalmayacak. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.